Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynayacağız. Hiç Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ben de bir karışıklık yapayım dedim. Brawl Stars oynayalım dedim. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynamaya başlayalım. Bu kim ya?
Yemeği de öyle geçmesini istemem. Sağ olun.
Görün arkadaşlar.
İyiyim.
Arkadaşlar bu arada 244 tane elmasım varmış. Tabii ki de harcamayacağım.
Umarım beğenmişsindir.
Arkadaşlar bugün yeni gelen modu deneyeceğiz. Aşk bombası. Şeyler de
Boşuna bir bakma
Rico ile oynayalım azıcık.
Bu evde özgürce bir neşe. Çok ince ama ben kendi düşünceleri dün akşam da götürünce pek anlamlı bulmuyorum. Ne güzel söyledin.
Ah!
Ben de senin gibi düşünüyorum.
Neyse.
İnsan insanın içinde olacak. Başkalarının gözüne sokarak değil, değil mi?
Öldürdüm lan. <laughs>
Üstelik kendilerinden olmayanları da dışlıyorlar.
Gel lan buraya. Ah! Git. Aha öldürdüm. <laughs> Enayi. He, enayi dediğim kişi. Ölme. Aa! Hayır git. Atma. Ya ölme. Ya öldüm. Kaybedeceğiz galiba.
Günaydın.
Dur.
Ali. Niye bu kadar şaşırdın beni gördüğüne?
Patla artık. Ya bana ne? Ya bana ne ya? Bot gibi oynuyor. O da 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 da. Dur bir dakika. Bunu oynamayacağım. Yeni gelen, yeni çıkarttığım karakteri oynayacağım.
Hatalar yaptım biliyorum. Ama değiştim. Senden son ricam. Son söylediğini Ali. Ali ben sana
Abi neden oluyorlar?
Hoş geldin. Hoş buldum.
Ya!
Öğrenmişsin. Sağ ol. İyi.
Aa!
Hani buraya geldiğinden haber yok var mı?
Ya yeter, hep bu alıyor. Allah Allah, pok gibi oynuyor zaten.
Ben de fırsat bulunca hemen Ali'nin yanına kaçtım.
Onlar benim. Geçen hafta yaşanan bazı durumlardan dolayı arkadaşımın yanına gitti. Biraz
Lan! Haberim. Hayır. Defol. Benim git. Yendim. Abartmayalım. Arkadaşlar bugün tam sırasında gideriz. Arkadaşlar bugün bu karakteri 50 kupa yapacağız hadi. 50 kupa. Ya bu yine mi benle? Bo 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 bo. Enayi! Defol. Kilimi çaldı. Bu. Adamsın. Ah. Hayır. Lütfen. Ah. Enayi. Enayi. Vur. Ha bu kadar.
25 Ocak 2026 tarihinde bitirdiğim
Ye yendik lan.
Şeyler var. Ve tekrar kontrol et. Ama sorun dışında bir şey yapmam yani. Doğru.
Sorayım diye senden başkasını görmüyor. Ailesi
Abartmayalım.
Ben herkesin yaşamak istediği hayatı yaşıyorsun kızım.
Aga be.
Ama ben Koray'dan nefret ediyorum.
Aa, arkadaşlar aşamalı da oynayabilirim bu arada. Ama benim hiçbir işim bırakmayacak mı? Baba. Gel lan buraya. Hayır.
Lan oraya değil, bunu atacaksın. Enayi. Hayır. Öldük. <laughs> Öldü enayi ya.
Aceleci olma bence baba. Gün doğmadan, ölen doğar.
Piu. Enayi.
Her şey kız
Vur vur. Vur. Adam.
Anlayamadım. Biraz daha açıklar mısın?
Enayi ya.
Gelin ata binmiş ya hanım. Her şey belli olmaz.
Abi git artık.
İnsanlar fikirlerini değiştirebilirler.
Git git. İnşallah gelmez. Ya git. Abi gitmiyor ya.
Benim Aliye kardeşim üstünde değişti.
Bundan hiçbir şey çıkmıyor. Bundan hiçbir şey çıkmayacak ona.
Haftalık
Oy! Arkadaşlar efsane çıktı. Allah'ım inşallah güzel bir şey.
düğün dernek olmuyor. Yani
Oğlum inşallah güzel bir şey gelir.
değil.
Ya. Uy. Uy ya. Oo. Karakter geldi. İlk defa karakter geliyor efsaneden. <laughs> Yes. Karakter geldi. Jockey vardı.
Her seferinde
Ciki cik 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 cik. Of. Arkadaşlar şunu ben bir 50 kupa yapayım da videoyu kapatacağım.
The reptiles are growing restless.
Bak ne aynısı geldi. Çıldırayım mı ben şimdi?
Sen ben de kendi adıma.
Kızım. Lan defol git lan. Puç. Lan git. Oo. İnternet gitti. Oo.
Gelin ata binmiş ya hanım.
Abi internete ne oldu?
Belli olmaz diyor. İnsanlar fikirlerini değiştirir.
Ya internet çökerttiniz. Harbi ya. 50 bin kişi internet var ya. Gel. Abi şu an Wi-Fi yanımda. Bir de Türk Telekom'a bağlıyım. Ya ne kötü asım. Full çekiyor ya. Yeniyoruz mu? Yeniyoruz lan.
Ha, git lan. <laughs> İyi.
Aç ulan.
Şiş şiş. Neyse. Sonunda gitti ya. Ah, 40 kupa bir alamadık. Çok iyi ilerliyoruz. Ya.
Kaç?
Dur şunu atacağım. Öyle. Şuraya atalım. Vur şunu. Attım. Bu. Ana ya. Ay öldü. <laughs> Ah. Git git. Bak gitsene peşimden. Git lan. Allah'ım yarabbim ya. Geldik lan. Hadi kaçık mıyız? Aa, 50 kupa olduk lan. Çıkarsak çıkarız. Videonun konusu bu çünkü. Belki işte 50 kupamızı biriktirdik. Çok kısa bir şey oldu ama kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.